Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Erciyas Çelik Boru'nun e, dolar bazlı grafiğini anlatmaya çalışacağım. E, dolar bazlı ilk öncelikle günlük olarak inceliyorum. Sonrasında haftalık olarak bakacağız. Haftalık olarak baktığımızda göreceksiniz ki yirmi beş kat teknik olarak tekniğin bize gösterdiği bir hedefi var. E, bu hedef tabii ki de uzun vadeli gelebilecek bir his, e, hedef, ancak yani iki sene beş senede bile geldiğini varsaysak yirmi beş kat çok büyük bir e, kar marjı. Yani bugün on bin lira bile koymuş olsanız, örnek veriyorum iki sene üç sene içerisinde gerçekleşse iki yüz elli bin lira gibi e, bir rakam yapmış oluyor ki şu anki e, kur bazında baktığımızda bu. E, nihayetinde e, yurt dışına ihracat yapan büyük bir firma. E, yüz on dokuz milyon dolarlık bir iş e, toplam hacmi ya da işte en son aldığı işle birlikte böyleydi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam tabii. yüz on dokuz milyon dolar e, firmanın ölçeğine göre devasa bir rakam. Kendisinin zaten ödenmiş sermayesi e, yetmiş yedi milyonlarda, e, dokuzuncu dönem toplam karı seksen iki milyondaydı. Yani öz kaynakları bir nokta yedi milyarlarda, e, öz kaynakları da kuvvetli bir firma aslında. Ancak bu öz kaynaklarından bile daha büyük bir e, sipariş aldı. Sonuç itibariyle bu bir nokta yedi milyar e, T L yüz on dokuz milyon dolar iki milyar civarlarında yapan e, yapıyor aslında. Yani devasa bir sipariş. Eğer bunu da zaten bu şekilde devam ettiren bir firma olursa yirmi beş kat bile belki e, zamanı gelecek e, az diyeceğiz. E, çünkü aldığı sipariş gerçekten büyük. Şimdi tekniğine bakacak olursak e, günlük grafikte bir tık e, kısa vadeli olarak, yani iki bin yirmi birin, yani iki bin yirmi birin aralığından e, bugüne kadar oluşturmuş olduğu bir çanak var. Bu çanağı e, Kasım yirmi ikide hemen hemen bir sene sonra e, kırmış gözüküyor ve sert bir şekilde test hareketinden de bir tık aşağıya indirip e, yani tam burada dönememiş ve yukarıya kırdı. Yukarıya kırdıktan sonra hem artık çanağın üstüne geçti hem de e, diğer ilk tepeden şu oluşturduğu ikinci tepeye kadar e, bir e, direnç çizgisi gerçekleşti ve bu direnci de yukarı kırılmış durumda. Şu an destek olarak yüz elli beş yüz altmış beş, yani bu aralığı baz alacak olursak e, burayı bir destek olarak e, tutabiliriz. Bunun üstünde dokuz nokta seksen altı, yani ortalama yüz seksen beş lira gibi bir rakamı geçtikten sonra iki yüz otuz beşli rakamlara gitme ihtimali görünüyor. T L olarak da zaten biz bu e, hisseyi incelemiştik. T L olarak da yani tamamıyla varsayımsal olarak yapmış olduğu bir Elliott teoremine göre bir hareket yapma ihtimalini değerlendirmiştim.
E, yani birinci dalga, ikinci, üçüncü dalga her zaman hızlı gider. Üçüncü dalgadan sonra bir tık daha yavaş üçüncü dalgaya göre bir hareket gerçekleşir. E, bu her zaman yukarıda olacak diye bir kaide yok ancak hissenin potansiyeline göre yukarıda, yukarıda fiyatlanma ihtimali yüksek ki e, ilk tepeyi geçmiş de durumda zaten. Bu üçüncü tepe dört burada bitti ve beş yukarıya doğru gidecek ve buradaki dalga boyu kadar bir hareket yapacak olursa dört nokta, şey, dört yüz kırk lira civarlarına gitme ihtimali e, bulunuyor. E, ya da burayı biraz daha kısa vadeliye indirdiğimizde burayı bir çanak gibi e, görürsek, yani bu hedef kadar bir üste atacak olursa da zaten iki yüz seksen üç lira gibi bir e, rakam yapmış oluyor. Ancak ben bu hissenin hikayesinin dolarda olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaptığı işler de aslında yurt dışında ihracat odaklı da e, bir firma. Şimdi e, haftalık olarak açtığımda e, aslında hisse e, arzından beri bir düşüş gerçekleştiriyor. Bu düşüşünü e, işte bizim e, T L grafiğinde iki bin yirmi yılında geçmiş gibi gözüküyor. Ancak e, bunu Erciyas Boru'nun haftalık olarak e, dolar bazlı analizine baktığımızda e, şimdi göreceksiniz ki e, halka arzındaki fiyatını daha yeni geçmiş durumda. Yani halka arz olduğunda zaten dokuz dolar seviyesinden halka arz oluyor iki bin on bir yılında Ağustos'ta. Şimdi aslında daha yeni bu noktanın çok az üstünde. Yani haftalık olanları da şuradan açayım, haftalık çanak direnci. Göreceksiniz mesela ne, neredeymiş? dokuz nokta sıfır iki e, dolardaymış e, bu çanağın direnci. Şimdi biz daha dokuz nokta yirmi yedideyiz. Eğer burayı biraz daha geçer, biraz daha güven verirse, artık bu çanağı net ben kırdım ve yükseldim izlenim verirse bu bizim için çok daha güzel olacak. E, çünkü hani bu tarz ufak geçişlerde aslında geri dönme e, durumları da yaşanabiliyor. Ama gördüğünüz gibi T L'de çok büyük bir sanki rally yapmış gibi e, görünen bir hisse dolar bazlı baktığınızda halka arıza halka arz olduğu fiyatını daha yeni geçiyor. E, T L olarak da aslında yani çok boş firmalar birçok kat e, yani yukarı gitti. on kat yirmi kat yapanlar var. E, bu hisseye baktığımızda tepesi burada mesela iki bin yirmi birde. iki bin yirmi birdeki tepesi altmış beş lira e, seviyelerinde olduğunu varsayalım. İşte yüz yetmişleri yüz kırkları gördü. iki, iki buçuk, iki buçuk kat anca yaptı aslında e, buradaki yükselişine de baktığınızda. Tabii en dipten alırsanız, otuzlardan alırsanız bunu e, yani yine bir altı kat civarında e, yapmış görünüyor.
Ancak e, dediğim gibi yani bu tarz formasyonlarda şuradaki tepenin ortalama işte iki üç kat dört kat gibi bir rakamı e, teknik olarak alınabiliyor. Dolar bazlı ise hisse daha yeni başlıyor. Yani yükselişine daha yeni başlıyor e, ve bunun arkasında bir hikayesi var mı? Var. Yani boş bir hisse de değil, boş bir tahtada da değil. Mükemmel e, siparişler aldı. Günlük olarak baktığınızda bile hedefleri aslında sadece şu çanağın yükseliş boy hedefini koyarsak üç yüz yetmiş üç lira, yani yirmi dolar seviyelerinde yapıyor. Yani e, benim çok büyük potansiyel gördüğüm hisselerden e, bir tanesi. Son olarak haftalık olarak tekrardan e, şuradaki e, gördüğüm formasyonları da size açıklayayım ve sonrasında videoyu da e, sonlandırmış olalım. Öncelikle mesela burada gördüğüm bir e, şu rakamdan itibaren bir e, tobo izlenimi var. Buradan bir e, düşüş başlıyor. Şurada aslında bir sol omuz oluşturuyor. Şurası bir sol omuz. Burada bir baş yaptı ve bu baştan sonra da sağ omuz gerçekleşti. Sağ omuz biraz daha kısa. İşte o nedenle biraz daha böyle bir burayı yukarılara doğru kesin kırarsa daha güvenli bir harekette görmüş olacağız. E, Fibonacci'nin burada kanalını da inceleyecek olursak, yani şu e, tobo grafiğini e, kanal olarak baz alacak olursak, burada da aslında bir kanal boyu kadar yükselecek olursa çok çok yukarıdaki rakamlara bu da gelmiş oluyor. Ama asıl e, tabii bize hedefi verecek olan yer neresi? Haftalık Fibonacci çanağı, yani şu çanağın boyu kadar gidecek olursa eğer, yani onu da nereden göstereyim? Yani şurada mesela çanak şurada. Şunu kapatalım. Bu çanağın aslında bize vermiş olduğu e, bir e, boy. Bunun aynı seviyesinde bu yukarıya çıkacak olursa ne yapıyor? iki yüz otuz iki dolar civarlarına kadar gidiyor. Biz daha neredeyiz? dokuz dolarlardayız. Yani e, devasa bir kar marjı var. Mesela şunları da kapatayım ben. Fibonacci kanalı. Bu boyları kapatayım. Tobo'yu kapatayım. Şurada görmeniz gereken bir tane bir çanak var. Yani şurası devasa bir çanak. Nereden geliyor? Ee, iki bin on bir yılından gelen bir dolar bazlı bir çanak var. Ve bu çanağın aslında şuradaki derinliği kadar yukarıya gideceğini varsayarsak iki yüz otuz iki dolarlarda yapıyor. Tabii bu nasıl olacaktır? Yani e, buradan bir e, yükseliş başlayacak ve pat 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 böyle bir gidiş beklemiyoruz tabii ki de. Ya yapar mı? Yapabilir. Belli olmaz. Ama e, olma ihtimali nasıldır? Mesela gelir şuralara kadar. Yani çok e, az mı? Değil. Bu ne günlükteki mesela bizim şuradaki çanağımızın hedefiyle hemen hemen örtüşüyor. Bu seviyelere gelir. Burada bir e, formasyon yapar. Buradan tekrar yükselir. Buradan düşer. Bir daha yükselir vesaire ama bunun yani gideceği yer neresi olur? Yine e, bu seviyeler olur. Bunu ne kadar uzunlukta yapar, ne kadar sürede yapar bilemeyiz. Yani şimdi mesela buradan bir nokta seksen dolardan dokuz on dolarlara yani çok kısa bir sürede geldi. Yani yapı, yapınca yapılabiliyor. Onda bir problem yok. Yani şu kadar hızı mesela aynı hızda yapsa hemen hemen herhalde şu kadar bir boy yapar. Böyle bir seviyeye çok hızlı bir şekilde geliyor. Yani buradan da nereden baksanız ne yapıyor? Bir yedi kat civarı mesela yükselmiş oluyor. Bunun bir yedi katı olsa şu seviyelere mesela çok hızlı bir şekilde gelse belki önümüzdeki senenin işte yazı ya da sonlarında, tabii bunu bir yılda yaptığını söylemiştik. Bir yılda yapsa bir yılda altmış yedi dolar civarını görür mü? Görebilir. Yani katlamalı olarak gittiği için buradaki rakamdan işte en son rakam yüksek gözükse de katlamalı olarak gidince buradaki rakamı bir daha katladığında aslında hedefe hızlı gelmiş oluyor. Ee, evet, diğer aslında hızlı yaptığım analiz videolarına göre bu bir tık daha uzun oldu. Sebebi hedeflerimizin çok çok güzel ve çok çok uzun olması. Biraz detaylı da anlatmak istedim neden olduğunu. E, temeli de hikayesi de e, bulunan bir hisse. E, tabii yatırım kararlarınız tamamıyla size ait. Ben sadece gördüklerimi, olabilecekleri anlatıyorum. E, videoyu da kapatmadan önce tekrardan yineleyeyim. Tabii ki de böyle bir hedefi var ancak uzun vadede gerçekleşme o, e, ihtimali olan bir e, hedef. Yani bu kısa vadeli olmaz çünkü haftalıkta bakıyoruz zaten grafiğe. Ama bize bunu en azından teknik analiz söyleyebiliyor şu an. Yani ben genel olarak e, hayali rakamlardan ziyade bana teknik analizin söyleyebildiği hedeflere odaklanıyorum ve bu hedef şu an tahtaya çizebildiğiniz görünür bir hedeftir arkadaşlar. E, Erciyas Boru, e, Çelik Boru hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.